yirmi dokuz Ekim'den bir gün sonra otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç sabahı Gazi Mustafa Kemal Paşa, İsmet Paşa'ya bir mektup kaleme alır. Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı, Cumhuriyet'in ilk Başbakanına Cumhuriyet'in ilk gününde şunları söylemektedir. Bize geri, borçlu, hastalıklı bir vatan miras kaldı. Yoksul ve esir ülkelere örnek olacağız. Kaderin bizim kuşağımıza yüklediği bir sorumluluk bu. Özgür bir toplum oluşturmak zorundayız. Çağdaşlaşmak, bu ideali gerçekleştirmek zorundayız. Bu görevin ağırlığını ve onurunu seninle paylaşmak istedim. Allah yardımcımız olsun. Bugün geldiğimiz noktada Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yılını kutlayan Türk milletini yine yeni bir görev ve zafer beklemektedir. Cumhuriyet'in temel ilkelerini ve kuruluş felsefesini muhafaza etmek, Türk kültürünü ve töresini korumak, çağdaş bir medeniyet yaratmak, insan hakları ve evrensel hukuka uygun hareket etmek, güvenilir ve şeffaf olmak, adil ve eşit bir düzeni yaratmak istiyorsak, ülkenin cumhuriyete ve demokrasiye inanan sadık yurttaşları gibi bundan yüz sene evvel sarayın hegemonyasını yıkan atalarımız kadar cesur olmak bir vatan borcudur. Bu borcu layığıyla ödemek de herkesin asli vazifesidir. yirmi dokuz Ekim akıl ve bilimdir. yirmi dokuz Ekim esareti elinin tersiyle itip cesareti kendine çekmektir. yirmi dokuz Ekim devrimdir. Lozan'ı yapmaktır. Ve yirmi dokuz Ekim taraftır. Cumhuriyetçilerin, laiklerin, müsbet ilime inananların tarafıdır. Ve unutmayın, bu çöktürmeye, bizi çöktürmeye kalktıklarında verdiğimiz kavgayla biz bin dokuz yüz yirmi üçü kazandık. Cumhuriyetin anlamı işte bu kavgadadır. iki bin yirmi üç bu kavgayı verecek iradenin, zalimlere karşı cesaretin ve kazanmaya dönük inancın yeniden filizlendiği bir yıl olacaktır. yirmi dokuz Ekim sadece Cumhuriyet ve hürriyet için canını veren ve verebilecek olan kahraman evlatların bayramıdır. Kurucu parti olmanın getirdiği tarihi sorumlulukla ve bilinçle Cumhuriyet Halk Partisi olarak ulusumuzun yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Teşekkür ederim.